Evet arkadaşlarım, geldik fonksiyonların 6. videosuna. Bu videomuzda bir fonksiyonun grafiğini işleyeceğiz sizlerle birlikte. Dilerseniz hemen fonksiyonun grafikleri nasıl çizilir veya nasıl olursa ne yapmamız gerekiyor, hepsini bir incelemeye ve irdelemeye çalışalım birlikte. Haydi bakalım arkadaşlar. Şimdi öncelikle ax artı b biçimindeki fonksiyonların grafiğiyle bir başlayalım. Yani doğrusal fonksiyonun grafiği nasıl çiziliyordu? Biz bunu daha öncesinden biliyorduk arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Önce şöyle bir çizgi çekiyorum ben. X ve Y diyorum. Önce x'e 0 veriyorum. Y'yi kestiği noktayı buluyorum. X'e 0 verdiğimiz takdirde denklemde ne gelecek burası? Bu arada fx demek tabii ki y demektir değil mi arkadaşlar? Bunu unutmayalım. X'e 0 verdiğimiz takdirde y'miz kaç gelecektir? 0 artı 3'ten 3 gelecektir. Peki şimdi y'ye 0 verelim. X'i kestiği noktayı bulalım. Bunları hatırlıyorsunuzdur daha önceki yıllardan. Bu şekilde çiziyoruz. X'e 0 vereceğim. Y'yi kestiği noktayı bulacaksın. Y'ye 0 vereceksin. X'i kestiği noktayı bulacaksın. Şimdi y'ye 0 verdiğimiz takdirde denklemimiz şu oldu. 0 eşittir x artı 3 oldu arkadaşlar. 3'ü de diğer tarafa atarsam demek ki x'i nerede kesiyor? Eksi 3 noktasında kesmiş oluyor. Şimdi ben bunun grafiğini çizeceğim. Şöyle bir koordinat sistemi çiziyorum. Burası y ekseni, burası x ekseni. X'i eksi 3'te kesiyordu. Eksi 3 x ekseni de şurada bir yere karşılık gelsin. Y'nin de 3 olduğu nokta şuraya karşılık gelsin arkadaşlar. Demek ki şu iki noktadan geçeceğine göre grafiğimiz kabataslak şöyle olması gerekiyor arkadaşlar. Evet, burası bizim fx'in grafiği olması gerekiyor. İlk örneğimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Ne demek istediğimi herhalde anlamışsınızdır. Geldik ikinci sorumuza. R'den R'ye fonksiyonların grafiklerini çiziniz demiş bize. A şıkkında fx eşittir eksi x artı 4'ün grafiğini çizeceğim. Hemen şöyle bir çizgimi oluşturuyorum. X'e 0 verirsem, bakın arkadaşlar buraya 0 verdiğimde bu da y demek olduğu için y eşittir direktman ne gelecek? 4 gelecektir. Bunu görebilirsiniz herhalde. Şimdi y'ye 0 vereceğim. Yani şöyle diyeceğim. Y 0 ise 0 eşittir eksi x artı 4 dersek eksi x de diğer tarafa attığımızda x'i kaç bulacağız buradan da? 4 bulmuş olacağız. Peki şimdi hemen koordinat düzlemini hazırlıyorum. Şöyle çizdim koordinat düzlemini. Y'yi de 4'te, x'i de 4'te keseceği için 4'e 4 noktasını, yani y'nin 4, x'in de 4 olduğu noktayı işaretliyorum. Burası x ekseni, burası y ekseni. Şu iki noktadan geçeceği için grafiğimiz kabataslak şöyle olması gerekiyor arkadaşlar. Biraz eğri büğrü çizmiş olabilirim. Siz daha güzelini çizmeye çalışın arkadaşlar. Grafik tabletten bu kadar çizilebiliyor. Peki geldim alttakine. 3x artı 6'nın grafiğini çizeceğim. Tabii ki fx dediği için y'nin.
Hemen x ve y diyorum. X'e 0 veriyorum. Y'yi kestiği noktayı buluyorum. X'e 0 verirsem y'miz 6 gelecek. Y'ye 0 verirsem 0 eşittir 3x artı 6'dan, hani bunu yapamayan arkadaşlar için göstereyim. Sol taraf eksi 6 yaptı. Sağ taraf zaten 3x'ti. Her iki tarafı da 3'e bölersem x de nerede kesecektir burada? Eksi 2'de kesmiş olacaktır. Peki hemen koordinat düzlemini hazırladım. Şöyle. Burası y ekseni, burası x ekseni. Y'yi 6'da, x'i eksi 2'de kesecek. Y'nin 6, x'in eksi 2 olması gerekiyor. Şöyle bir şey olsun. Buralardan geçeceği için grafiğimiz gene şöyle olması gerekiyordu arkadaşlar. Evet, burada bir çizgi de oluştu. O çizgiyi siliyorum. Şu çizgi grafiğe ait değil. Evet, grafiğimiz bu arkadaşlar. Şöyle. Evet, bu da bizim fx'in grafiği olması gerekiyordu. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Zaten bir altyapınız vardır bunlarla alakalı. Evet, ben de bir hatırlatmış oldum. Tekrar üzerinden geçmiş olduk. Şimdi gelelim parçalı fonksiyonların grafiğini çizmeye. Şimdi parçalı fonksiyonlar iki parçadan, üç parçadan oluşabiliyor. Şimdi böyle üç parçadan oluşan bir parçalı fonksiyon grafiği verirse bize bunun grafiğini nasıl çizeceğim? Öncelikle ben birkaç bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar sizlere. Birincisi şu. Şunun grafiğini bilmemiz gerekiyor. Y eşittir x doğrusunun grafiği şurası. Şu. Bu y eşittir x'in grafiği. Bu x ekseni, bu y ekseni. Hatta şurayı tam ortadan ikiye böler. Bunun bir diğer ismi de birinci açıortay doğrusudur. Birinci bölgede tam açıortay oluşturduğu için buna birinci açıortay doğrusu da denilebilir. Bu da y eşittir eksi x'in grafiği. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Y eşittir eksi x'in grafiği de budur. Evet, bir de şunun grafiğini bilmemizde fayda var arkadaşlar. Şöyle çizdim gene koordinat düzlemini. Şurası x ekseni, şurası y ekseni. Bu da y eşittir x karenin grafiği. Y eşittir x karenin grafiği bu. Eksi x kare derse o da şu olacak. Y eşittir eksi x kare. Evet, grafiğimiz, yani bilmemiz gereken grafikler bunlar. Şimdi ben gelelim bizim grafiği çizmeye. Şöyle bir koordinat düzlemi hazırlıyorum hemen. Bu koordinat düzlemini hazırladığımda burası y ekseni, burası x ekseni. Şimdi öncelikle x büyüktür 0'ı çiziyorum. X sıfırdan büyük olduğu yerde x'i çizeceğim. Y eşittir x'in grafiği burası. Şunu alıyorum burada ama şöyle bir durum var. X sıfıra eşit olmadığı için 0'a 0 noktasını dahil almıyorum. Yani bunun içine açık bırakıyorum. Şöyle çiziyorum. Bu x'in grafiği. X sıfırdan büyük olduğu tarafta bu. X eşittir 0 olunca 1 çıkacak diyor. X'in 0 olduğu nokta şu y eksenidir. 1 çıkacakmış. Şurayı şöyle kapatalım.
Pardon. Şurayı kapattım. 1 dedim. Bir de x sıfırdan küçük olunca eksi 1 çıkacakmış. X'in negatif olduğu yerde her daim eksi 1 çıkacakmış. Y'nin eksi 1 olduğu yer şurası olsun arkadaşlar. Y 0, x sıfırdan küçük olduğu takdirde her zaman eksi 1 çıkacak. Şunun içini açık bırakıyorum. Şurayı komple ne yapıyorum? Devam ettiriyorum. Çünkü negatif tarafta ne verirsek verelim. Mesela eksi 1 de versem eksi 1 çıkacak. Eksi 2 de versem eksi 1 çıkacak. Ne verirsek verelim negatif tarafta ne çıkacaktır? Devamlı eksi 1 çıkacaktır arkadaşlar. 3 parça halinde ne yaptık? Grafiği çizmeye çalıştık. Tekrar söylüyorum. X'in sıfırdan büyük olduğu, yani x'in pozitif olduğu tarafta y eşittir x'i çizdim. 0 olduğu noktada 1 dedim. Direktman. Bir de x'in negatif olduğu yerde de eksi 1 çıkacak dediğim için ve eksi 1 de dahil olmadığı için şöyle içini açık bırakıp şöyle düz çizgiyle göstermeye çalıştık arkadaşlar. Bu da bizim fx'in grafiği olması gerekiyordu 3 parça halinde. Bir başka örnek daha çözmeye çalışalım arkadaşlar. Parçalı fonksiyonla alakalı. Hemen koordinat düzlemini çiziyorum ben. Şöyle koordinat sistemini çizdim. Şurası x ekseni, şurası y ekseni. X'in 2 olduğu 2 kritik noktadır burada. 2'yi hemen şöyle işaretleyelim. 2 noktası şurası olsun. 2 verdiğimizde 2 eksi 3'ten ne gelecek burası? Eksi 1 gelecek. 2 eksi 1 noktasını hemen şurada işaretleyelim birlikte. 2 eksi 1 noktası burası. 2'den büyük dediği için bir de 3 verelim. 3 verdiğimizde de ne çıkacak? 0 mı çıkacak? O zaman bir de şuradan geçmesi gerekiyor arkadaşlar. Peki 2'den büyük olacak ve şu iki noktadan geçecekse bir kere parçalı fonksiyonun bir tarafı, yani sağ tarafı bu şekilde olması gerekiyor. Şimdi gelelim diğer kısma. X'e 2 veremiyorum. 2 verseydim kaç gelirdi burası? 5 mi gelirdi? 2'ye 5 noktasını bir işaretleyelim tabii ki burada. Öncelikle. Diyeceksiniz ki hocam buradan geçmiyor. Tamam, ben de içini açık bırakırım arkadaşlar. Değil mi? 2 veremiyorum. 2 verseydim 5 gelirdi. O yüzden 2'ye 5 noktasının içi açıktır çünkü dahil değildir. Bir de 2'den küçük bir değer daha verelim. Ne tarafa doğru gittiğini bakmak için. 2'den küçük mesela 1 versem 1 artı 3'ten burası 4 gelecek değil mi? Burası da 4 gelmesi gerekiyor. Yani 1 verdiğimde de sonuç 4 çıkması gerekiyordu. Şöyle. Evet, buradan geçecek ama değil mi? O zaman buradaki grafiğimizde şöyle olması gerekiyordu arkadaşlar. Peki buradaki noktaların ne olduğunun çok önemi yok. Biz sadece şuradaki noktalardan birkaçını işaretlesek bize parçalı fonksiyonun grafiğini vermiş olacaktır. İlk etapta çok kolay olduğunu ben de düşünmüyorum. Ama arkadaşlar çözdükçe çözdükçe ne kadar da kolaymış diyeceğiniz ifadelerden bir tanesi. Ama ilk başta biraz zor gelebilir. Ben de buna katılıyorum. Bir tane daha soru çözelim o zaman. İyice pekişsin. Şöyle hemen çizdim koordinat düzlemini.
Öğretmeniniz okul sınavında sorabilir arkadaşlar. Çizmeli şeyleri çok seviyor öğretmenler. X'in sıfırdan büyük olduğu yerde bunu çizeceğim. X artı 5'i. X'e 0 verirsek 5 çıkacak. X'e 0 verdiğimde y'si 5 çıkacağı için ve dahil olmadığı için 5'in içini açık bırakıyorum. Bir de 1 vereyim. 1 verdiğimde ne gelecek burası? 6 mı gelecek? 1 verdiğimde 6 çıkması lazım. Şöyle. 1'e 6 noktasında işaretledim. Grafik buradan da geçecek. Şöyle gitmesi gerekiyor o zaman sağ tarafta. Tamam. Bu bir parçası. Daha 3 parça. X'e 0 verdiğimde 3 çıkacak diyor. 0'a 3 noktası şurası olsun arkadaşlar. Pardon. Şurası 0'a 3 noktası olsun. Bunun içini kapattım. Bunu da çizdim. 0 verseydim burası 5 çıkacaktı değil mi? Ve içi açık gene. Bakın şurası. X'e 0'dan küçük mesela eksi 1 vereyim. Nereden geçtiğini görelim. X'e eksi 1 verirsen önde de eksi var. Eksi eksiden artı 2 artı 5'ten 7 mi çıkması gerekiyor? Evet, eksi 1 verdiğimizde 7 çıkacak arkadaşlar. O zaman şuraya da 7'yi işaretleyelim. Çıkıp çıkıp duruyor. Şuraya 7 diyelim. Ve şuraya da eksi 1 diyelim. Evet. Şu noktadan geçecek arkadaşlar. Bir de 5 açık aralığından geçmesi gerekiyordu. Bunun da grafiği şöyle olması gerekiyordu. Evet. Bu da bizim gene fx'in diğer bir parçası olacaktır. Evet. Umarım biraz anlatabilmişimdir. Ama sizler de lütfen bunları tekrar alın bir boş kağıda. Grafiği bir de kendi başınıza çizmeye çalışın arkadaşlar. Yoksa başka türlü bu konunun oturma şansı yok. Şimdi biraz daha böyle değişik tarzda bir soru çözmek istedim size. Aşağıda verilen kaplara, yani şu kaba 3 tane kabımız var. Sabit hızla su dolmaktadır. Şimdi bunu suyu dolduruyorum. Tabii ki en önce alttaki kap dolacak. Sonra ortadaki, en sonda en üstteki kap dolmuş olacaktır. Derinlik zaman grafiklerini yanlardaki, yanındaki koordinat düzlemine çizdiniz demiş. Şimdi arkadaşlar bakın bu daha geniş bir kap. Sallıyorum. Bu 6 saatte doluyorsa, salladım tabii ki. Bu biraz daha az bir zamanda 3 saatte dolarken bu da sallıyorum 2 saatte dolması gerekiyor değil mi? O zaman derinlik ve zaman grafiğini çizersem bakın şuraya kadar 6 saatte doluyor değil mi? 6 saat şurada bir yerde olsun mesela. Kabataslak şöyle 6 saatte dolsun. Evet, burayı işaretledim. Sonra şurası 3 saatte dolacak. Yani toplam 9 saatlik bir zaman geçmiş olacak. Şuraya da 9 yazalım. Burası da 9 saatte dolacağı için şöyle biraz daha şey olacak şöyle. Eğim biraz daha azalmış olacak değil mi? Buraya kadar daha genişti. Şöyle biraz daha az. Şurası da 2 birim olduğu için 2 birim daha koyarsam burası 11 olur. Buranın da grafiği şöyle olması gerekiyor. Biraz daha dik. Şöyle.
Evet. Bu biraz daha yatay. En yatayı bu olacak arkadaşlar. Tamam. Grafiğimiz, ben biraz daha güzelini çizmeye çalışayım. Şöyle olacak. İlk etapta biraz daha yayvan. Sonra biraz daha dik. Sonra daha da dik olacak. Tamam. Grafik böyle olması gerekiyordu arkadaşlar. Birebir grafiğini çizmek istiyorsak bu şekilde olması gerekiyordu. Evet. Değil mi? Neden? Çünkü aşağısı daha geniş olduğu için daha geç zamanda dolacak. Ortası biraz daha kısa zamanda, en üstteki daha kısa zamanda dolması gerekiyor. Çünkü akan su miktarı sabitti. O yüzden de grafik kabataslaklı olması gerekiyor. Peki geldik bir diğer sorumuza. F fonksiyonu her x gerçel sayısını. Şimdi fonksiyonun kuralını bir yazalım. Yarısının, yani x dersek x'in yarısının iki fazlasını eşleştirdiğine göre demek ki fonksiyonumuz fx eşittir x bölü 2 artı 2'den oluşması gerekiyor. Peki bunun grafiği aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş bize. Hemen şöyle çiziyorum tablomu. X'e 0 veriyorum. X'e 0 verirsem şurada y demek olduğu için y eşittir 2 gelecek. Y'ye 0 verirsem 0 eşittir x bölü 2 artı 2'den. Bunu bu tarafa atarsam eksi 2 eşittir x bölü 2. İçler dışlardan x'imiz kaç gelmesi gerekiyordu? Eksi 4 gelmesi gerekiyordu. X'i eksi 4'te kesecek. Y'yi de 2'de kesecek. Hangisidir arkadaşlar? X'i eksi 4'te kesti. Y'yi de 2'de kestiğine göre demek ki grafiğimiz A şıkkı olması gerekiyormuş. Başka var mı böyle bir grafik? Yok. Y'yi 2'de, x'i eksi 4'te kesen başka bir grafiğimiz yoktur. O yüzden de doğru cevap Adana'dır diyebiliyoruz arkadaşlar. Peki. Geldik bu sorumuza. Fx eşittir ax artı b, yani doğrusal bir fonksiyon 0'a 4 ve eksi 2'ye 0 noktalarından geçiyorsa a artı b toplamı kaçtır? Bu soruda şöyle çözerim grafiği çizmeden. Madem bu noktadan geçiyorsa o zaman 0'a 4 noktasını ne yapıyoruz? Yerine koyup sağlattırıyoruz. 0'a 4 noktasını yerine koyuyorum. Bu x koordinatı, bu y koordinatı oluyordu. Fx de demek y demek olduğu için y yerine 4 yazıyorum. X yerine 0 yazıyorum. Burası 0 oldu. X yerine 0 yazarsam, hatta şöyle yazayım isterseniz. A çarpı 0 diyelim artı B. Şurası zaten sıfırlandığı için B'yi buradan ne olarak bulmuş olduk? 4 olarak bulmuş olduk. Bir de eksi 2'ye 0 noktasını yerine koyalım. Eksi 2'ye 0 noktasını yerine koyarsam y yerine 0 yazıyorum. X yerine eksi 2 yazıyorum. A çarpı eksi 2 artı B. B'yi de zaten 4 olarak bulmuştuk arkadaşlar. Buradan şöyle bir denklem geldi. Eksi 2a artı 4. Bunu bu tarafa atalım, artı olsun. 2a eşittir 4'ten her iki tarafı 2 ile sadeleştirirsem a'yı da buradan 2 olarak bulmuş olduk arkadaşlar. O halde a ile b'nin toplamı kaç geliyor buradan? A 2, b de 4 olduğuna göre a ile b'nin toplamını 6 olarak bulmamız gerekiyordu arkadaşlar.
Tamam mıyız? Yani eğer bir fonksiyon veya bir grafik bir noktadan geçiyorsa o grafik o noktayı sağlamak zorundadır arkadaşlar. O denklemde o noktayı yerine koyup sağlattırmanız gerekecektir. Bu şekilde yapabiliriz ya da grafikte çizebiliriz, fark etmez. Bu sefer de bu yöntemi tercih etmiş olalım. Peki şimdi geldik buraya. Burada da f-1, f0, f2, f3'ü istemiş. Şimdi ben bu koordinatta, bu grafikte bildiğim bütün noktaları bir yerine koyayım. Mesela bu eksi 1'e 3 noktasından geçiyor. Şu noktanın koordinatı eksi 1'e 3 değil mi? Şu noktanın koordinatı ise x'i 0, y'si 2. Şu noktanın koordinatı x'i 2, y'si 0. Şu noktanın koordinatına gelince x'i 3, y'si eksi 1. Şimdi bizden f eksi 1 istiyorsa eksi 1 verdiğimde y'si kaç çıkıyor demek oluyor bu. X'e eksi 1 verdiğimde y'si kaç çıktı buradan? 3 geldi değil mi? F eksi 1 fonksiyonu ne geldi? 3. F0 fonksiyona bakıyorum. 0 verdiğimde kaç geldi? F0 fonksiyonunda 2 geldi. F2'ye bakıyorum. 2 verdiğimde 0 gelecek arkadaşlar burası. Yani f2 eşittir 0 yapıyor. F3'e bakarsak da f3 fonksiyonumuz ne yapacaktır? Eksi 1 yapacaktır. Hadi şimdi bunları bir toplayalım. 3, 2, 0 ve 1. Pardon, şurası eksi 1. Evet, bunları topladığımızda 5, 0 daha 5, eksi 1 ile toplarsak demek ki istenilen fonksiyonların toplamı ne yapacakmış? 4 yapması gerekecekmiş arkadaşlar. Evet, anlatabildim mi? Bakın 3 verdiğimde eksi 1, 2 verdiğimde 0, f0'ı soruyorsa 2, f eksi 1'i soruyorsam 3 şeklinde cevap vermemiz gerekiyordu arkadaşlar. Peki gelelim son sorumuza. Yukarıda verilen grafiğe göre fx eşittir 0 denkleminin kökleri toplamı kaçtır? Şimdi şu noktanın koordinatı eksi 5'e 0. Şu noktanın koordinatı eksi 1'e 0. Başka şu noktanın koordinatı 5'e 0. Şu noktanın koordinatı 7'ye 0. Başka bildiğim ne var? Şu noktanın koordinatı var. O da 0'a 1. Şimdi fx eşittir 0 diyor. Yani y eşittir 0 diyor. Y'si 0 olan noktalar hangileri arkadaşlar? Eksi 5 değil mi? Eksi 1, 5 ve 7 değil mi arkadaşlar? Yani ben eksi 5 verirsem x'e y'si 0 çıkacak. Eksi 1 verirsem 0 çıkacak. 5 verirsem 0 çıkacak. Bir de 7 verirsem 0 çıkacağı için kökler toplamı kaçtır diye sormuş bize. Eksi 5 verebiliyorum. Eksi 1 verebiliyorum x'e. 5 verebiliyorum. Bir de 7 verebiliyorum. Bunları topladığımız zaman eksi 5 ile artı 5 birbirini götürecek ve eksi 1 artı 7'den sonucumuz 6 gelmesi gerekecektir arkadaşlar. Evet, bu videomuz biraz kısa sürdü. Bu konuda böylelikle sonuna gelmiş olduk. Arkadaşlar sadece iki tane ünitemiz kaldı. Sadece iki tane başlığımız kaldı diyelim fonksiyonlarda. O da bileşke ve ters fonksiyonlar. Onları da sonraki videolarımızda işlemeye çalışacağız. Bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.